Dizilerin içerdiği şiddet, cinsiyet rolleri, aile yapısı ve değer yargıları gibi unsurlar toplumun özellikle gençler üzerinde olumsuz sonuçlar doğurabilmektedir. Bunlar şiddetin normalleştirilmesi, birçok Türk dizisinde şiddet, intikam ve çatışma temaları sıklıkla işlenir. Bu durum, izleyicilerde şiddete karşı duyarsızlaşmaya ve şiddetin normal bir çözüm yolu olduğu algısına yol açabilir. Özellikle çocuklar ve gençler dizilerde gördükleri şiddet davranışlarını taklit etme eğiliminde olabilirler. Cinsiyet rollerinin kalıplaşması. Türk dizilerinde kadın ve erkek karakterlere genellikle geleneksel cinsiyet rolleri atfedilir. Kadınlar genellikle pasif, fedakar ve ev işleriyle uğraşan karakterler olarak, erkekler ise güçlü, otoriter ve karar verici figürler olarak sunulur. Bu durum, toplumsal cinsiyet eşitsizliğinin devam etmesine ve kadınların özgürlüklerinin kısıtlanmasına neden olabilir. Aile yapısının bozulması. Dizilerde sıklıkla görülen karmaşık aile ilişkileri, evlilik dışı ilişkiler ve boşanmalar, gençlerin aile kavramı hakkında yanlış anlamalara düşmesine ve aile bağlarının zayıflamasına yol açabilir. Ayrıca dizilerdeki ailelerin yaşadığı sorunların gerçek hayatta da yaşanabileceği yanılgısı bireylerde psikolojik sorunlara neden olabilir. Değer yargılarının zayıflaması, bazı dizilerde ahlaki değerlerin hiçe sayıldığı, yalanın, dolanın ve entrikanın ön planda olduğu durumlar görülebilir. Bu durum, izleyicilerin ahlaki değerlerini sorgulamasına ve toplumun genel ahlak yapısının bozulmasına neden olabilir. Psikolojik sorunlar, dizilerin aşırı tüketimi, özellikle gençlerde dikkat eksikliği, hiperaktivite, uyku bozuklukları, depresyon ve anksiyete gibi psikolojik sorunlara yol açabilir. Ayrıca dizilerde yer alan mükemmeliyetçi imajlar, bireylerde kendilerini yetersiz hissetmelerine ve özgüven sorunları yaşamasına neden olabilir. Türk televizyon dizilerinin topluma olan etkileri oldukça karmaşıktır. Dizilerin hem olumlu hem de olumsuz yönleri bulunmaktadır. Ancak dizilerin içerdiği şiddet, cinsiyet rolleri, aile yapısı ve değer yargıları gibi unsurların özellikle gençler üzerinde olumsuz sonuçlar doğurabileceği unutulmamalıdır. Bu nedenle dizi yapımcıları içeriklerine daha fazla dikkat etmeli ve toplumun genel çıkarlarını gözetmelidir. Aynı zamanda ebeveynler ve eğitimciler de çocukların dizi izleme alışkanlıklarını takip etmeli ve onlara doğru yönlendirmelerde bulunmalıdır. Türk dizilerinin bir sürü olumsuz etkileri var. Değer algılarının bozulması, ahlaksızlığı, şiddeti ve bunun benzeri bir sürü şeyi özendirmesi toplumun içindeki yozlaşmayı derinleştirmekte ve ahlaki çürümeyi arttırmaktadır.